Şimdi Cloud yakına kadar gelen üç oyuncumuz var. Türko ilk skor almayı başardı. Devamını da istiyoruz bu agresif oyunun ve Aslan Maşadov Nuki'yi düşürdü. Spike kontrolü bir an için bizde olabilirdi. Spike'ı aldılar ama iki tane kill'le ortadaki bu agresif oyundan ayrılıyoruz.
Çok okey, çok okey. Midi ikiledik. Fitinho çıktı, geliyor buraya doğru. Bir çapraz peek olacak Aslan'dan kolay bir kill. Brave'in dokunuşuyla beraber. Burası artık kapanışa çok yakın. Hoodie yetmiş dört canda. İki kişi de emine birden çıkmak isteyecek ve bizim için kolay bir kill'e dönüşecek yüksek ihtimalle. İlk roundu alıyoruz. İyi bir başlangıç yapıyoruz ve Turko'da noktayı koyan.
Ve bir yandan da ortada şimdi kalabalık bir grup var. Brave'in dikkatli olması lazım. Geriye doğru çekildi. Hücumu pek aksatmadan B'de bitirmek istiyorlar gibi duruyor ve tüneldeki iki oyuncumuzu gördüler. Burada bir yer çekimi. Hücumu iyice yavaşlattık. Rotasyon da gelecek. Brave bayağı da hasar verdi. Arkadaşları da destek oluyorlar zaten. Kushner gelmişti desteğe ve iki tane skor buldu. Brave bir tane vurduktan sonra yakalanıyor.
Çok rahat, çok rahat, çok rahat.
Pek dert değil gibi şimdilik.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Bir oyuncu kaybedebiliriz. Spike zaten güzel bir pozisyonda. Oraya doğru gelmek zorundalar. Kuti Hoodie'yi bekliyor. Headshot birazcık can yakabilir. Peek avantajı şu anda aslında Hoodie'de. Flash'ın ardından bir tane sarsma geldi. Hoodie'nin aim'i bozulduktan sonra Kushner da temiz bir şekilde skoru alıyor. Cloud bir kill daha çekecek. Burada özellikle tabii rifle'ları koruyabilmek önemli. Turko altta konumunu korurken yavaş yavaş A'ya gidiyorum fake'i. Sanırım gelecek. Turko'dan hata gelmiyor.
Yani
Turko'dan hata gelmiyor ama yani on beş cana düşmüşken de bir, bir kalpler attı orada.
bir heyecanlandırdılar.
Burada Brave gördü rakibini, artık ilgiyi vermiş durumda Aslan üzerine doğru birazcık agresif gidiyorlar Nuke. Rakibini yakalarken burada tabii ki bir trap'le beraber birazcık daha yavaşlatmış olduk. Soşni dirsek tarafında beklemeye devam ediyor. Oraya doğru hemen bir tane sarsma gelmiş. Kamera kırdıktan sonra Cloud içeriye doğru girdi. Heaven kontrolü tamamen onlarda. Bir de burada trap'e yakalanacak. Kırmayacak trap'i ama yani bunun ardından Brave'i alamaması lazımdı. Kushner'dan bir headshot var. dörde iki pozisyon. Silah konusunda sıkıntılıyız ama alınamayacak bir round değil.
Çok iyi vuruş.
Kuti çok net kill ve artık güzel pozisyonumuz var.
Bir stun attı ve şok bıraktı. Türko yakında kimse yok. Silah avantajı onlarda, en büyük problem bu. Kushner şu anda çok tehditkar elindeki bu şerifle belki ama gerçekten zor bir headshot daha çıktı ama wallbang'le gidiyor. Ve ardından Fitinho Niki inmeyi tercih edecek mi? E, İpte ses de veriyorlar. Atladı bu arada. Cloud geldi ve Aslan'ı yakaladı.
Ama
Bu çok ekstra. Şimdi B Heaven'a çevirebilirler oyunu.
yani
Orada bekleyen isim Türko. Smoke atılmadan geçmeyi tercih etmişti Astra. Türko cezalandıramadı. Alt tarafta Brave var. Güzel bir şok. Bu şekilde Brave'e destek oluyor Türko. Brave birden fazla vurabilir mi? Kendini gösterdikten sonra Niki onu yakaladı ve C T'de de Türko bulunan isim oldu Giants'ın bu hücum roundunda e, açıkçası bu kadar Temiz buralara kadar gelmesi biraz da bizim hatalarımızla oldu.
S Kushner bir vurursa kaldırabilir diyecektim ama o
Last player standing.
Ama olmadı.
yüzden deniyordu o da zaten. Olmadı. Soshni'nin burada bence zorlamasına gerek yok. Kill'i isteyecek gibi gözüküyor. Rhyme Soshni'yi aldı. Yani müthiş pozisyonumuz var.
Round'u kazanabiliriz.
Aynen öyle. Sadece o girişlerde hmm, ya bu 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 hoş olmadı.
Ama üç sürükte aşağı inecek.
Bir anda oyun B'ye dönebilir ya da üzerimize agresifleşebilirler. Onlar agresifleşmeyi seçti. Hoodie otuz dört canda Cloud'la beraber baskıyı kırıyorlar. Rhyme kolaylıkla kill'i çekerken artık dirsek tarafında da Turko bulunacak ve yani ultiden sonra döndürmeyi istemediler bile.
Last player standing.
Bu kadar özgüvenli geliyor şu anda Giants.
Ya şöyle açık pozisyonları bir tarttılar.
Bam, güm girdiler.
Ya açık pozisyonları tarttılar. Çünkü şöyle olmadı. Şimdi bu skorları site'a girerek almadılar.
Evet.
Bir sentinelleri yok.
Yok.
Ama sentinel e, görevi üstlenecek ajanları var.
Ve yine A'ya doğru gidiyorlar. Burada hemen bir yer gök ayna kullanıldı. Orada Soshni görülüyor. Yarıcana kadar indirildi. Kurt'la beraber A-Site'ın boş olduğu bilgisi var. Soshni peek almak istemişti.
O.
Nuke sanırım duyurmadan orada renk tesirliği gönderdi. Patlama hasarıyla beraber entry buluyorlar. Ya tabii Plant'e çok kolay gelecek ve burada biz birazcık daha zaman kaybeden tarafız. Turko bekletti sarsmasını. Burada kombolamak istiyorlar Raze yetenekleriyle beraber. Rampa tarafında bir tane oyuncu var. Nuke sersemlemiş durumdaydı Rhyme. Onun takasına çıkıyor. İki oyuncu bir screen'de bir dirsekte. Burada güzel pozisyondalar Kushner. Turko'yu kaldırdı. Hoodie mid'den geliyor yalnız.
Ya bu, bu, bu galiba e, dikkat göstermezsek göstermezsek eğer oyunu bitirir.
Vent'e dikkat etmemiz lazım.
Yani dikkat göstermek zorundayız. Aslan Maşudov flash geldi. Arka bir flash'tı gerçekten e, o ve Huti
Bitirdi.
Last player standing.
dikkat göstermedik Vent'e. Round'u bitirdi e, maalesef. Tek başına kaldı Brave. Yeri de belli şimdi. Bir skor alıyor. Daha fazlası gelmedi. Takas Cloud'dan.
Şimdi tekrar B tarafına doğru garaja ufaktan hareketlenmeler var. Burada oyunu henüz döndürmemeyi tercih ettiler. Orada traplerimiz ve kameramız olduğunu hatırlatalım. Soshni kolay kolay geçit vermeyecektir. Burada destek alması muhtemel. Yine üst taraftan Brave'in bir etkisi var. Hemen bir tane flash artı tavuzu geldi. üç hatta dört yetenekle beraber site arkasını boşalttılar. Brave burada etkisini gösteriyor. Sağ tarafa doğru hemen bir tane çıkış var. Rhyme iki tane kill'i çekmeyi başardı. Turko tekrar bir peek isteyecek.
Last player standing.
Burada silahı gözükünce Hoodie'den de rahat bir pozisyon. Kushner bir tane Vandal almıştı. Üzerine doğru gelen Satchel'dan çıkacak ama Cloud hata yapmıyor. Aim'ini bozmuyor. beş iki. Ya Turko'yu görmeyecekler. Site arkasında beklerler mi emin değilim ama orada iki seferdir bir oyuncu olduğunu biliyorlar. Şimdi o bahsettiğimiz combo geldi. Ulti ile beraber Aslan çıkmak istedi ama zıplayarak kaçıyor Nokia. Yani roketin üstünden atladı.
Maalesef kötü
Bir de üzerine skoru çekti.
kötü senkron e, oldu.
Çok kötü senkron.
Yani ultiyi de Aslan yiyince tabii ultiyi kendi ultisini atamadı. Yani ultiyi yemeseydi belki ulti atabilirdi ama
Evet.
thirty seconds left.
Bu bizim için verilen bir entry ve oyunu B'ye çevirmeye çalışıyorlar. Hala şansımız var. yirmi saniye Sochne Heaven altında birden fazla vurabilir. Ultiyi çok güzel kullandı. Yanına atlıyor.
Oh, Fitinho.
Fitinho takası aldı. Nuki geldi Brave. Onu yakaladı. Hala plant alabilmiş değiller.
Süre, süre, süre.
Bu roundu kazanabiliriz. Brave geçişte Astra'yı gördü ama dengeli bir çatışma yaşayamadı. Ardından Rhyme bir tane skor buluyor.
Çok hızlı geldik.
Arkadaşını korumaya çalışacak. Rhyme üç vurdu.
Çok hızlı geldik.
Rhyme döne döne herkesi vurdu.
B tarafında biraz daha yetenek kesmek için kullanabilirler. Bir tane atak ultisi var. Brave burada smoke içinde güzel yakaladı aslında.
Gayet güzel.
Cloud kırıyor kamerayı ve Brave'in üzerine doğru gidecekler. Brave burada nereye çekilmek ister emin değilim. Brave çekilmemeyi seçti. Cloud şimdi sülükleri gönderip üç rakibinin de yerini öğrendi. Bir de üzerine Heaven tarafında kullanılan Viper ultisi ve Giants bunu fark ettiysen Eco roundlarda sürekli yapıyor. Eco veya yarım satın almalarda Giants'ın ultileri kullanmakta hiç çekinmediğini görüyoruz.
Yani çok iyi gidiyorlar.
Bu da çok mantıklı bir hamle bence.
Tabii yani çok rahat gidiyorlar çünkü üstünlüğü aldığın zaman bunları düşünmeden harcarsın. dörde dört pozisyon. Hoodie'yi buradan çıkarabilmek öyle kolay değil. Ama ezber bir yerde belki ezber atışlarla onu yakalayabiliriz. Tabii ultinin içerisinde vakit geçirdikçe de e, tehlike artıyor. Türko yakaladı Hoodie'yi, ardından hemen altında. Nuki Sochni'yi düşürdü. Cloud'un yeri biraz round'un güvencesi gibiydi. Fitinho Kushner'ı yakaladıktan sonra Türko'yu da görecek birazdan Cloud ve o da bu skoru aldı. üç vurmuş oldu roundda.
Birazcık daha farklı bir setup'ımız var. Ve Brave Simon için de tekrar oyunu yapmaya çalışacak. Kuti gördü Nuke'yi ama Nuke birazcık daha erken davrandı buradan. Şimdi site içinde Brave'e hiç dikkat etmiyorlar. Brave hemen cezalandırdı. Birazcık sıkışmış gibi ama en azından destek gelmişken Aslan'la beraber ikili bir oyun yapabilirler. Onlar Aslan'a fokusken Brave ikinciyi gönderiyor. Rhyme yerde. Sayı avantajı bu sefer bizde.
Dirsekte oynuyor Brave site'ın içerisinde ekranlarda son yirmi saniyeye gelmek üzereyiz. Spike'ı site'a taşımaya çalışıyorlar. İki oyuncumuz var site'ın içerisinde, hata yapmamamız gerekiyor Brave.
Brave.
Bu üçüncü skoru ardından Cloud Aslan'ı yakaladı. Site'a atlamaya çalışıyorlar. Sadece Brave şu an sigorta ve Fitinho plant'i alabilecek hale geldi. Sochni arka taraftan geliyor. Buraya kadar gelmemesi gereken bir round olduğunu söyleyebiliriz. Yakında olmadığını anladı. Sochni'nin kullandığı bu yetenekle Sochni Heaven'da Fitinho kendini gösterecek ve clutch gelmiş oldu.
Çok iyi.
Sochni tarafından kazandırılan round. Aslan Maşadov bu Judge'la ne yapabilir? Prefire geldi buraya Fitinho ve yakaladı. Ardından ultiyi açmak üzereyken düşürüldü. Neyse ki kaldırılamayacak Fitinho. üç ve dört Sochni bir skor alıyor. Nuki'den gelen bir yanıt var. Kushner çıkarsa pozisyonu yakalayabilir. Görüldü mü?
Vurursa kaldırır.
Aslan onu fark etti mi? Emin değilim. Zannediyorum fark edememişler ve Kushner'da artık ulti de var. Arkadaşını kaldırmaya gidecek.
Kaldırabilir.
Aslan'ı kaldırdı. Avantaj bize geçti.
üçe iki pozisyon. Plant'i vereceğiz. Sonrasında ilk yaptığımız hatayı yapmamız lazım. Birkaç tane wallbang denemesi var. Burada Aslan hemen boom botuyla birlikte Heaven altını kontrol edecek. Main tarafından bir ufak baskımız var. Cloud'u yakalayabilir mi Kushner? Cloud hata yapmıyor burada. Aslan hemen takasını aldı. Rhyme sütun arkasında ayak oyunlarına doğru gidecek. Satchel'la birlikte onun pozisyonunu bozmak istedik. Biz üzerine hemen Ya stun geldi ama stun farklı bir yerdeyken Rhyme'ı ne yazık ki yakalayamıyoruz. Bir de üzerine bu clutch'ı verince. Ya sekizinci round Giants'e gidiyor.
Tekrar yarının son rounduna e, bu şekilde üstün girerken biz şimdi iki rifle oynamaya çalışacağız. A'da agresifiz ama üç skoru çok çabuk bir şekilde buldular bize karşı. Bu deneme pek işe yaramıyor.
Nuki ultisini harcayacak gibi.
Yeri belli Kushner'ın e, ultiyle üzerine gidip düşürmeye çalışacak ki rahat oldu. Onlar için Brave kalan son oyuncumuz, pek bir şansı yok açıkçası.
Yani.
Yeri de birazdan açığa çıkıyor.
Bir de üzerine sersemletme geldi. Dizine dizine Nuki.
Soçni ilerlemeye çalışırken sıfır noktası onu gördüğümü görmediğime emin değilim. Bir stun.
Oo, çok iyi combo.
Astra bundan yakalandı. Rhyme güzel bir çekme kullanıyor kendisini buradan kurtarabilmek adına ve destek de geldi. İlerlerken Aslan'ı yakalayabilirlerdi. Ama neyse ki fazla hasar almadı. Bir headshot var. Rhyme devam ettiriyor pozisyonu. Brave hemen sağ tarafta bir başka oyuncumuz daha var. Kushner Hoodie'yi yakaladı ve en sonunda site bizde.
Kushner'ı bekliyorlardı. Duvar üzerine doğru aim almışlardı. Şimdi burada şarjör yenilerken Cloud. Cloud R'de yakaladı rakibini. Arka tarafa doğru bir tane renk tesiri geldi. Flash'ın ardından çok güzel bir destek var. Yetenekte Brave'i bulacaklar ve yani iki tane skor, üç tane skor.
Son mermide
O kadar bedava gitti ki çok üzücü bir pozisyon. Cloud dört indiriyor. Yani şu round
olarak kullanmadık. Ortaya çıkacağız ilk etapta. Bir stun var. Stavuz'u bırakmaya çalışırken Hoodie'yi yakalıyor Aslan Maşadov. Seçileriyle birlikte B Heaven'a kadar geldi ve yanıt vermeye çalışacak Rhyme ama Aslan Maşadov oldukça hareketli ve Rhyme pozisyonda isabeti bulamadı. Nuki'nin bombasının ardından yakın mesafe Aslan yakalandı. Kushner da bombaya düştü. Spike yerde. Orada bir iki oyuncumuz daha var. Spike alacağız ama B'de de savunma kalabalıklaştı. Yani Brave şu an yakın. Rhyme maalesef kill'i buluyor. Ardından takas, diğer oyuncuyu tahmin eder miyiz? Dino'yu kontrol edeceğiz. bire ikiye kadar getirdi Soçni ama etrafı hala kalabalık ve Nuki tamamladı.
çok güzel, çok güzel.
Bu force'u açılışı yapsak da isabet bulması zordu. Hoodie o da shoulder'la bilgi almaya çalışıyor. Yalnız kaçırdı galiba. Biz gördük mü peki Hoodie'yi? Sanıyorum biz de göremediğimiz için Hoodie burada rahat bir şekilde bu iki skoru alıyor. Spike
Ya koşmak zorundayız. Burayı zaten vermeyeceklerdi. Rudy smoke içinden gelecek oyuncuları bekliyor. Sol tarafta Brave. Sarsmanın ardından bir tane peek denedi Turko ile beraber. Turko ilk düşen oyuncu, Brave Smoke'un içinde bir cana kadar indirilmiş durumdaydı. Şimdi arka taraftan Soçni geldi ama tabii sekiz saniye var. Artık herhangi bir şey yapmamız mümkün değil Nuki'de.
haritanın her iki tarafında olduğunu da göstermiş olduğumuzu da göstermiş olduk. Soçni ilerleyecek, bir açıklık bulabilir mi? Ee, Cloud burayı bıraktı. Fitinho sadece A'dan sorumlu artık. Ve Soçni ile karşılaştılar.
Oh.
Headshot attık ama skoru bulan Fitinho oldu. Rhyme'da Brave'i yakalamış B tünelde. İki kanattan da skor verdik.
Ya çok iyi toparlandı aim'i. Cloud yine smoke içinden deniyor. Giants sayı avantajlı, pozisyon avantajlı. Birer birer oyuncularımız düşerken biz bu haritanın sonuna gidiyor gibi gözüküyoruz. Önümüzdeki beş karşılaşma artık Bir mecburiyet haline gelmiş durumda. Kushner çıkacak, Hoodie'ye yem olacak ve Giants iki sıfırla B B L'i geçmeyi başarıyor. Rakibimizi tebrik edelim. Yapacak bir şey yok. Daha iyi oynayabilirdik ama galibin adı belli.